Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Halik var. Bizim şef adayımız, tamam mı? Böyle enteresan yemekler yapıyor. Füzyon mutfağı falan filan. Az tabakta çok paralı şeyler. Bize çiğ yemekler yaptı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Kendi kafasına göre yaptı. O da birazdan arama gelecek. Bu çiğ yemeklerde şöyle, bazı restoranlarda bilirsiniz şu kadar olur tabakta dört yüz elli T L verirsiniz. üç yüz de verdiğiniz olur, iki yüz de verdiğiniz olur, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bine kadar yolu var. Mekan mekan da değişen bir şey bu. Ve bugün bir konuğum var. Dans et benimle. Benimle, benimle.
İnanamazdım.
O bambaşka bir şey söylüyormuş. Evet, Mert Efe'yi davet ediyoruz. Gel artık. Komik çocuksun ha.
Yani arada güzel şakalarım var.
Nasıl şakalarım var?
Az önce anlattığım şekilde. Sık sık e, Eminönü'ne gidip şaka alıyorum. İsteyenlere adres veririm. Eminönü'nde çok iyi bir şakacım var.
Bu arada biraz daha zamanı var ama Mert Efe de çok güzel bir YouTube kanalı açacak. Alışık olmadığınız konsepte çok güzel eğlence işleri yapacak. Kendisi eğlenceli bir adam. Böyle gördüğünüz Hüdaverdi gibi bir şey. Gözlükler, saçlar, tipler.
Benim YouTube kanalı açacağımdan Samet Bey'in haberi var.
Bu videoda olacak bak, bu bir ilk. Aşağıdaki lezzetlerde neler yedin çok hoşuna gitti. Bugün de
Bir şey söyleyeceğim. Burada et dönerler, tavuk dönerler, kokoreçler yeniyor. Ben yokum piyasada. Cheddarlı hamsi de buradayım. Pişmemiş yemek diyor buradayım. Ben neyim bu kanal için? Senin için ben ne ifade ediyorum canım abim?
aslında o yemekler de pişmemiş değil. Limonlu tuzla pişiyor ama pişmemiş.
Ha tamam, o, anladım.
Şimdi merak ediyor musun yemekleri?
Bayağı.
Halik getirecek bize yemeği.
Hali'yi de merak ediyorum. Halik.
Halik'i de merak ediyorum.
Hali'nin isminin hikayesini de merak ediyorum. Soracak.
Halik şef.
Halik Şef yakışıyor, oluyor.
Peki ne diyorsun? Halik'ten sence böyle yarın otuz tane oteli yöneten şef olur mu? Hani böyle menülerini belirliyor. Sadece gidiyor hepsini geziyor. Böyle şefler oluyor ya.
Olur, niye olmasın?
Michelin yıldızlı. O zaman ilk yemeğimiz gelsin. Pahalı ve çiğ yemekleri tatmaya başlayalım.
İlk yemekle beraber Halik de gelsin.
Birlikte gelsinler. Ee, Halik böyle füzyon mutfağı, büyük restoran şeyi geldi ama ev hanımı yemekleri şeyi giymiş. Kardeşim sen hanım eli ev yemeklerinden mi geliyorsun?
Tabii yani. Tabii tabii.
Bu arada nasılsın Halik? Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Pardon Halik.
Ha evet.
<laughs> Acun
Halik.
O benim.
abi. Endişe olduğum bir şey var, kokmuyor abi. Keşke kötü koksa. Kokmuyor ya, beni bir endişelendiriyor. Baba kok, kurban olayım, kok artık.
Acaba ne var?
Şey çıkıyormuş değil mi içine?
Neylisi?
Cheddar. Bak
Tabii.
Yok değil mi cheddar?
cheddar dedim, tek dedi.
Yok yok.
Cheddar değil arkadaşlar, cheddar.
Cheddar yok değil mi?
Yok içeride değil. Hazır mıyız o zaman?
Cheddar yoksa, yok cheddar yoksa hadi.
Yok o zaman gideyim.
Sıkarız, yok mu cheddar'ımız?
Hadi abi. Cheddar'ımız yok ama sıkmış gibi yaparız. Koy bakalım baba.
Şöyle buyurun.
Şu kola bak.
Oo, rahatlıkla bir yemeği yapabilir.
Allah'ım.
<laughs> Hadi herkes ellerini bir şey yapsın. Büyük hissediyorum.
Aç.
üç, iki, bir geldi.
iki, bir.
Ben bunu biliyorum.
Ben bilmiyorum, o kadar fakirim.
Ben biliyorum, bu itelemasyon.
Arkadaşlar şunu gördünüz mü? Mert Efe birazdan bunu yiyecek. Hepsini hem de.
Hepsini nasıl yiyeyim ben?
<laughs> Niye videoya geldin ya yemek yiyeceğim diye.
Babacım hep beraber tatmayacağız mı? Böyle bir şey mi ya yine?
<laughs>
Ne bu? Neye geldim ben yine? Bu formatın adı ne?
Bu formatın adı KERİZ LEZZETLER.
Bak görüyorsun değil mi? Aşağılık. Keriz.
Her şeyde Mert var ya.
Sen bunları hak edecek adam mıydın?
Değilim.
Evet. Şöyle bir lezzet bu. Lezzet diyorum, kusura bakmayın. Abi bu ne kadardır genel olarak sence ortamlarda?
Yani restoranlar restorana değişir. Hani o tabaklar geliyor ve siz diyorsunuz ya üç yüz dört yüz lira veriyoruz tabağa diye. Aslında siz komple tadım menüsüne o kadar para veriyorsunuz. Sadece bunlar gözünüze batıyor. Ama baktığın zaman yine
<laughs> Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Ben de anlamadım. Tadım menüsü ne oğlum?
ya tadım menüsü böyle yirmi tabaktan oluşan bir menüleri var restoranların. Yine küçük porsiyonlar, büyük tabaklar. Aslında tek bir tabağa üç yüz dört yüz lira para vermiyorsunuz.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ama bu normalde
Bunun adı ne?
Dana carpaccio.
dana carpaccio.
Bunlara Carpaccio. Ne o, İtalya sağ beki mi anasını satayım?
İtalya'da olduğu için.
<laughs> Ne diyorsun? Cafu'dan sonra gelmiş Roma'ya sağ bek.
Dana carpaccio'yu görüyorum ya menülerde. Ya ben de osuruktan <laughs> mekanlarda takılmıyorum şef.
Ben de gülüyorum bizim çay ocağında. Dana Carpaccio geliyor karşına.
Güzel.
Şu önlüğün çok iyiymiş bu arada abi.
Bir defa yiyeceğim ama.
Rica ederim. Çok sağ olun.
İçinde neler var?
Hardal var, biberiye var, et var tabii ki.
Hardalinko, biberinko, et var.
Bu arada bu şey tamamen çiğ et.
Tabii çok sağ ol. Nasıl bu tamamen? Bu asitle de mi pişmedi?
Bu asitle de pişmiyor.
Hiç pişmedi diyorsun.
Hiçbir şekilde pişmiyor.
Hava yoluyla falan, oksijenle.
Baba biz pişmeyen bir şey niye yiyoruz ya biz yani?
Belki rokayla pişiyordur.
Ya biz adada mıyız?
<laughs> Yok, imkanı yok.
Tabak.
Zeytinyağı var. Yok, imkanı yok.
Adam diyor ki biz bu Survivor'da mıyız diyor. Neden diyor?
Zeytinyağı.
Exatlon'da mı bu adam?
Ya az önce söylerken iyiydi, buyur. Dana carpaccio.
Baba kurban olayım, bunu gerçekten nasıl yiyeceğiz ya?
Yiyeceğiz abi. Ben çok kez karşılaştım kendisiyle ama hiç yemek nasip olmadı.
Sosuyla beraber yerseniz birazcık daha dengeleyeceğini düşünüyorum.
Tamam, bize şey verdin. O zaman ikinci yemekte seninle görüşürüz. Biz bir tadalım.
Kendinize iyi bakın.
Baba ilk kurşunu kim atsın?
Ben atarım ya buna.
Vallahi mı?
Atarım atarım.
Ne diyorsun lan?
Yani umarım böyle iniyordur.
Bak bu Japon bıçağı herhalde.
Böyle iniyor değil mi hocam? Soslayacağım biraz da.
Baba bir tavuk döner falan yok mu? Kurban olayım. Bak beni vizyonsuz görmeyin de yani şu da...
Sosunu mosunu bütün görüntüsünü mahvettim. Yiyorum.
<laughs> Allah çocuğuma ne oldu? Bıyıkları sarardı çocuğun. Güzel mi? Gidiyor mu?
Böyle çiğnerim ben bunu. Tamam ki.
Ben de o zaman
Ne yapıyorsun abi?
küçük bir parça alayım.
Bu arada pastırma gibi. Benim çatalıma... Sen benim çatalımla mı yedin ya?
Korona var kız.
Ben şununla yiyeyim bari.
Ölüyorum.
Muhtemelen bu dana carpaccio'yu bizim gibi <laughs> yeni olmamıştır. Şunun haline bak. Bu arada çok lezzetliymiş burada.
Anlamadım ki ben. Kanka bir tat gelmiyor ki.
Pastırma gibi, ben o yüzden sevdim herhalde.
Yeniköy'de yalın var.
Var.
Çok zenginsin, tamam mı? Aşk-ı Memnu gibi bir yerde yaşıyorsun. Çok paran var.
on numara. on numara.
Tamam mı? İyi mekanlara gidiyorsun. Sürekli böyle Lamborghini'lerle falan dolaşıyorsun. Gidiyorsun bundan yiyorsun. E bu tavuk dönerden kötü. Ye onu ye. Niye bunu yiyorsun ki? Buna beş yüz lira bin lira vereceğine. Bak ben küçük bir şey tattım. Çok da anlamadım. Ama yani bir tat gelmiyor. Sosun tadı geliyor. Okey. Halik çok güzel yapmış bu arada. Tamam.
Şimdi çevir kazı yanmasın şimdi.
Hayır.
Adam çünkü gözümüze gözümüze bakıyor.
Ben onu bakmıyorum bile.
Ha.
Halik çok güzel yapmış bunu, tamam mı?
Eline sağlık ama yer, yerim tamam mı, böyle her gün yemem de.
Nasıl sence, tadı nasıl? Sen seviyorsun böyle bir de egzantrik işleri, bir yere oturmayı.
Evet evet yani iki üç ayda bir yerim ama bu kadar para vermem.
beş yüz T L.
on iki liraya ve yerim.
on iki lira mı?
Olmaz mı?
Kanka tavuk döner on beş oldu, kurban olayım ya.
Doğru söylüyorsun.
Bak Donas'a git, Donas'ta bile menü on beş lira tavuk.
Çiğ etin insana zararı yok mu?
Salamura diye bir şey var, ondan yok, o tavuk ürünlerinde mi oluyordu? Sal Salamurella.
Salmonella.
on numara biliyorsun, hakimsin konuya bu arada.
on numara bile. Ben çok gurmeyim ya bu arada.
Aynen. Sen abi.
Arkadaşlar bunu yer misiniz? Ne diyorsunuz?
Sosunu az önce roka bandı gördünüz mü?
<laughs> Ben öyle mi yaptım? Vallahi bilincim yok.
Ekibinle paylaşırsın sen genelde yemeklere.
Evet arkadaşlar, ben devamını siz yiyin.
Lütfen devamını siz yiyebilirsiniz arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Herkes baksın tadına lütfen.
Sosu nasıl?
Sosu kalmadı. Yine de yersiniz. Kendi aranızda bölüşürsünüz.
Arkadaşlar ilk yemeğimiz dana carpaccio'ydu. Ben pek yemedim. Mekanlarda beş yüz ile bin arasında gidip geliyor. Çiğ bir lezzet. Tamamen çiğ. Limon ve tuzla da pişmiyor. Mert Efe'nin düşünceleri neler? Beğendim mi?
Yenir ya. Şimdi nimete yenmez demeyelim de pastırmaya benzettim. Sadece tabii ki keriz lezzete dahil. Çünkü pahalı. O kadar para değmez.
Ha bir de bak çakallık var, tamam mı? İncecik getiriyorlar yüz gramla büyük et büyük ihtimalle.
Şefim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Halik geldi arkadaşlar. Halik ne getirdin yine? Kurban olayım bak.
Güzel bir deniz mahsulü getirdim bu sefer.
Hayda.
Cheddarlı hamsi.
<laughs> Bak bu. <laughs>
<laughs> Değil ne yazık ki.
Nerede görsem tanırım.
Abi böyle kurban olayım. Levrek marin falan filan getir. Hardalda pişiyordu o levrek marin böyle, ondan mı?
Yine tuz ve limonla pişiyor gibi.
Pişiyor mu bu? Abi adam emin değil. Adam şef adayı emin değil.
Yo yo emin emin.
Sadece küçük bir sürpriz.
Yüzleşelim abi.
Koy baba. Hadi eller yine. üç, iki, bir. Furkanito.
Hoppa.
Oh, Rus salatası kokuyor ya.
Balık değil mi? Balık. Somon. Somon mu var?
Ben sana söyleyeyim mi? Balıklı Rus salatası. Sen de söyle. Bak arkadaşlar şöyle.
Evet ben de on, yani Rus salatası, turşu, ekmek. <laughs> Ruşet de varmış.
Şu kuş konmaz mı?
Kapari.
Enteresan duruyor. Bunlara kanepe mi deniyordu? Öyle şeyler vardı. Bu o değil değil mi?
Evet, guard manager olarak geçer.
Guard Manager ben, bak benim bildiğimin tarafına bak, kanepe.
Guard Manager.
Ha yok, çekyat.
Ya yok. Divan. Divan ne lan?
Börek, cheddar.
Yok divanda bir şey vardı ya.
Divan Lügat Türk.
Hadi bakayım.
Yiyor muyuz direkt ya? Bu korku salmadı biraz. Hocam bunun porsiyonu ne kadar?
Oo! Çiğ balık var. Çiğ balık var. Ben kurban olayım cheddar'a ya. Hiç mutlu değilim. Şuraya hiç mutlu değilim. Yazar mısın?
Şuraya bir hiç mutlu değilim yazar mısın?
Azıcık daha yukarı.
Baba yaz bir yere.
Şuraya hiç mutlu değilim yazar mısın? Halik ellerine sağlık brocum. on numara olmuş.
E, ellerine sağlık kardeşim benim.
Bir daha yapma. Çok güzel olmuş kanka valla.
Bir şey söyleyeyim mi bak.
Ben bunu da sevdim. Ben
Sen ama bayağı sen her şeyi sen yaptın değil mi?
Evet.
Oğlum adam çok güzel yapmış lan şey olarak. Baksana şuna.
ben sosyete miyim lan acaba? Ben bunları hep beğeniyorum. Kendime bir öz eleştiri yapacağım.
Ha.
Ben kalitenin köpeği. Marka takıntısı var. Benim gözüme hoş geliyor ya. Asla kötü bir yorum yapasım gelmiyor kendisi hakkında. Takıntılı bir adam mıyım lan acaba?
Oğlum sen Caddebostan'da kaykay yapıyorsun zaten, elit bir adamsın yani.
Bu bu arada hiç elitlik değil kaykay yapmak.
Neye değil?
Tenis oynuyorsun.
Paten yapıyorsun oğlum. Tenis oynuyorsun.
Tenis o. Bu arada raketlerimi de arkaya koymuşsunuz. Onları ben giderken unutturursanız harbi bozuşuruz.
Hangilerini?
Benim raketlerim burada. Buradan tenise gidiyorum.
Onlar burada ya, aldık onları.
Hayır ya. Geçen yönetmenin ayağından ayakkabısını aldılar, oraya astılar.
Bana diyorlar ki abi arka plan çok güzel. Sağdan soldan ala ala milletin.
Kur'an çarpsın buradan ekipten topluyorlar. Bana dediler ki evden kayak takımını getir, bir şey yapacağız. Burada böyle duruyor kaç haftadır. Baba işte bir like atın, bir abone olun. Artık bir değişsin dekor, bir şeyler olsun.
Abi afiyet olsun.
Ha ben yiyorum abi.
Ben bir tane yedim ha. Ben bir tane yedim oğlum. Sen yedin mi kanka? Lan ben bir tane yedim abi, ne yapıyorsun ya? Kanka bunda da sadece parpaccio kaldı. Yok neydi?
Al abim şu üstünde ye, ben ekmeğini yiyeyim. Ah. Ah kurban olduğum abim.
Ver hepsini yedir bak.
Ah.
Ekmeği bana verseydin.
Ben
Nimet o!
çok özür dilerim kanka.
Rica ederim.
Adamın sanatına burada haksızlık ediyorsun iki dakikadır.
Bunun içinde neler vardı? <laughs> Şu an olmayan şeyle.
Evet. Somon vardı, kapari vardı, turşu vardı, kornişon turşu. Ee, yine hardalımız vardı, Dijon hardal.
Dijon Fransız mı? Fransa'dan mı gelmiş?
Dijon.
Dijon.
Tabii.
Eskiden futbol takımı vardı Dijon'un. Küme düştü de herhalde. La Gazzetta dello Sport. Carpaccio.
Onu bilmiyorum.
Tamam.
Carpaccio'yu biliyorum.
O da sallıyor.
Carpaccio'yu siz biliyorsunuz aslında.
Carpaccio tabii benim özel alanım.
Uzmanlık alanı. Şimdi bu ne kadar mekanlarda?
A plus bir yere gittiğin zaman yüz elli lira ile iki yüz lira arası değişiyor tabii.
Bu.
Biz yere düşürdük. <laughs> Adam yüz elli iki yüz lira diyor. Biz az önce yerken yere düşürdük.
Topla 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 topla.
Hayatımda yediğim en pahalı şeyi yedim. Somon var. Çiğ mi?
Vardı çiğ abi.
Neyle pişiriyorsun? Limon ve tuz.
Ee, limon ve tuzla beraber pişiriyoruz.
Evet. Ben bir Rus salatası tadı aldım. Çok da severim de yani.
Ben de çok severim bu arada.
Nereden geldi o? Sıcak denizlere mi inmek istiyorsun sen de?
Sıcak denizlere inmek istiyorum. Ruslara e, tapıyorum. Ya seviyorum. Rus mutfağını seviyorum. Niye öyle bakıyorsun abicim?
Rus mutfağından bana üç tane yemek söyler misin? <laughs>
Anna Karanna bir, Anna Karanna iki, Anna Karanna üç. Ne oldu?
Ulan helal olsun be.
üç dedi değil mi?
üç.
Dördüncüyü de sayayım. Anna Karanna dört.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Dostoyevski.
<laughs> Ay babam benim.
Aynen öyle. Arkadaşlar bunu yemeyen de küçükler havuzuna girsin. Yenmez mi? Muhteşem bir lezzet.
Güzel.
Harika yapmış Halik.
Bu arada, bu arada bunu hakikaten söylememiz lazım. Kaç, kaçıncı video bu?
Yok güzel bu ama ya. sekiz mi dokuz mu?
sekizinci ya da dokuzuncu videodayız bu arada.
dokuz. dokuzuncu video bu.
Yemediğimiz bütün yemekleri sokak hayvanlarına ne yazık ki veremiyoruz. Çünkü Furkan abi hepsini yiyor. Ne oldu?
Burada bir replay yapar mısın?
<laughs>
Diğer videolardan replay kime uzatıyorum burada?
Senin reply diyen ağzını öperim bak.
Gel öpeyim.
Reply diyor. Size boşa sardık.
Halik'cim çok teşekkür ederiz. Bu bence güzeldi. Ben ilkinde alışamadım. Sonunda alıştım ki hepsini yemedim zaten.
Afiyet olsun.
Üçüncü yemeğimizi alalım. Bomba dedin ona.
Hemen evet. O bomba.
Ee, Allah
Evet.
Bomba mı?
Evet.
sona kalmış. E, Aşağı lezzetlerde de çedarlı hamsi
Süt.
Hamsi sondaydı.
sona kalmıştı. Burada da bir son var.
Çok değişik bir karışım bekliyoruz.
Halik geldi. Üçüncü yemeği getirdi. Çok da böyle bir şey gülüş var.
Koku yok mu? Ama kendimi görüyorum lan.
<laughs> Aa ne diyorsun Furkan'cığım, ne haber? YouTube kanalı açmışsın kardeşim, hayırlı olsun. Abone olduk biz daha, izledik biliyor musun? Çok iyi paylaştık da bu arada story'de. Baba ver bana ver. Aa çok hafif. Ben bundan çok şüpheliyim çünkü Halik çok şeydi. Üçüncü yemeği göreceğiniz falan filan.
Yine çiğ eminiz.
Tabii ki de yine çiğ.
Harika gerçekten.
Hadi bir elimizi yine şey yapalım, böyle bir cacık var bunda.
Hissedelim.
Cacık mı?
Ne bileyim attım oğlum. Aç!
Hop geldi.
Hayır ya. Bu kıyma mı?
Gerçekten bunu izleyen var mı?
Baba bak, kıymalı yumurta, çiğ kıymalı yumurta mı bu?
Yani bonfile.
Aa, çiğ kıymalı yumurta arkadaşlar.
Yani bence bu çiğ bir şey yemekte son nokta. Ben küçükken bıldırcın yumurtası içerdim çiğ çiğ.
Sesler için mi?
Niye içiriyordu harbiden annem bana onu? Anne bana niye içiriyordun bunu bir yorumlara yaz ya.
Bıldırcın bir şey. <laughs> Hülya teyzeciğim bekliyoruz yorumlara.
Zaten her yorumda görüyorsun. Mutlaka her videonun altına gelir.
Hülya teyzeyi görmem mi ya? Bu ne abi?
Bunun içerisinde e, dana bonfilemiz var yine. Soğanımız var.
Bonfile nerede?
Beraber.
Altında tabağın herhalde.
Yok yok.
Ha değil.
Komple orada şu an.
Anladım abi.
E, kaparimiz var. Üzerinde Kekik, Frank soğan da çok severim.
Frank.
Ben Frank soğana bayılırım. Bu bir dünya mutfağına ait mi yoksa?
Bu füzyon mutfağı mı?
Yok, bu normalde dünya mutfağına ait. Fransız mutfağında genel olarak bu tüketilir.
Fransız mutfağında diğer sizin ben.
Baba hadi so soğan çorbası için kur makaron yiyin, kurban olayım şu işlere niye giriyorsunuz ya? Bu mutfak mı şimdi? Yumurtası organik mi?
Patlatarak.
Çiftlik yumurta mı?
Tabii çiftlik.
Leys teyzesinden mi alındı bu yumurta?
Evet tabi tabi tabi.
Evet evet.
Leys teyzesinden alındı.
Leyse.
Mutlaka.
Vallahi bak Mertefe ilk kurşunu attı. Bugün bunu ilk tatmak bana düşer. Kardeşim sorumluluğunu aldı, yaptı.
Abilik işte görüyorsun.
Delikanlı adam.
Ben zaten bunu yemem.
Ya öyle bir yemem yok bak.
Ama bak ikidir geleni yedik. Bu kadar ekibe haksızlık edemem. Buyursun ekip yesin. Ben doydum.
Biz bir aileyiz arkadaşlar.
Allah arttırsın. Lütfen. Abi burada kaç tane adam var?
Ben bir şey...
Kurban olayım bak hepsi bakıyor. Yesinler ya.
Bir dakika ben bir şeyi merak ettim. Gel bir tartalım bakalım. Tabak dört yüz elli gram.
Evet.
Tamam.
Tamam mı? Bunu koydum. beş yüz kırk beş gram. Demek ki yüz gram bir şey mi var burada?
beş yüz, beş yüz elli yüz gram evet.
Tam yüz gramı.
Evet.
Bunun bir yetmiş gramı falan et ve karışımı, otuz gram da yumurta var desek.
Ya ne yapıyorsun abi? Kurban olayım ya.
Evet.
Sirtaki! Oğlum bizim değil.
Sirtaki.
Atma!
Ya alırız ya.
Atma vallahi. At, atma dedi.
Şef tutmaya çalıştım. Şef tutmaya çalıştım.
Atma! Kamera var!
Al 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 al.
Ne yapıyorsun?
Sirtaki.
<laughs> Salak ne yapıyorsun?
O zaman geri gelsin.
Tuttu. Hayır! Ya bu frizli mi?
Ay şeye bastım.
Evet.
Karpaç. <laughs>
Neydi bunun adı lan?
Somon tartar abi.
Ay son.
Ay aldı, balık oldu terliğim. Baba yememeyi uzatıyoruz, farkında mısın?
Hadi yiyelim, ne yapalım?
Bunun da fiyatı herhalde yüz yüz elli lira.
yüz yüz elli lira.
Meze gibi, et mezesi gibi.
Evet evet.
Çok güzel meze baba.
Et mezesi.
Helal olsun. Haydariye ne oldu ya? Ne oldu patlıcan ezmesine? E bunu nasıl yiyoruz?
Şimdi yumurtayı ilk başta patlatıyoruz.
üç. Hadi gel birlikte patlatalım.
Sen patla, o sana yakışır.
<laughs> Hiç ben sevmem.
Bak patlatmak sana yakışır.
<laughs> Hayır önce sen patlat.
Ortada bir yumurta varsa bunu abim patlatır.
Ya niye ben patlatıyorum?
Abicim abinin olayı patlatmaktır. Sen yeri gelir bana bir tane patlatırsın. Yeri gelir yumurtayı
Yumurtayı.
Yumurtayı patlatırım. O zaman bir ekmekle patlatsak şu sucuklu yumurta gibi.
patlatırsın.
Bak şu an ben salon erkeğiyim. Tamam mı? Tak R P yapıyorum.
Hadi gel R P'ye ben gel.
Salon erkeği. <clears throat>
Bu arada elinize sağlık.
Rica ederim. Çok sağ olun efendim.
Çok sağ olun.
Heh, evet Funda Hanım. Bunu biz çok yerdik İtalyalarda. Ee, bunda tabii gözlü mevzu şu an çok özür dilerim ama e, bu tabii böyle harika bir mutfak yani. Şimdi ben nasıl bunu patlatacağım? Patlatma uzmanıyım.
Furkan, şunu patlatır mısın artık?
<laughs> Şaraplarımız nerede bu arada? Oh baby.
Şefim, biz bir şarap alabilir miyiz?
O zaman patlatıyorum.
Patlat artık.
Patlatayım.
Bro bu arada beş verdim, kusura bakma o kalmış.
Canın sağ olsun abi.
<laughs> Patlatıp karartabiliyor muyum?
Esirgemeyin kârı, Allah bereket.
Şaka yapıyorum bro.
Bu bayağı sarı ya. Şöyle iyileştirebiliriz. Bu bir kıyma, köfte. Bu da üstündeki cheddar. Hani böyle düşünebiliriz.
Kendimizi nasıl kandırıyoruz ya?
Bu pişse biraz böyle bıraksak mesela. Altından bir ısı versek.
Tabii.
Füzyon mutfağını bugün öğrendim muhtemelen.
Evet. Araştırdım.
elli kere füzyon mutfağı dedi. Sen yine ufak bir dilim al.
Afiyet olsun. Evet. Birazcık hızlı oldu.
Çok güzel ha.
Çiğ kıymalı yumurta. Çok güzel.
on numara. Kaç paraydı bu abi?
yüz yüz elli.
on numara lezzet. Gidin buna yüz yüz elli lira verin.
Bir şey söyleyeyim mi? yüz elliye on tane donas yeriz.
Uf, hadi gidiyoruz mu buradan?
Ne diyorsun be, Eskişehir miyiz?
üç yüz elli kilometre.
Aa, vallahi yakın zaten çok.
Bak yüz on lira da köprüye veririz. yüz on yedi lira.
Tamam.
Aktık mı oradan?
Aktık.
Halik de gelir.
Gelir. Ali'ye bir yemek yedir. Ee,
Şef kurgusunu yapsın. Kalsın burada.
her zamanki gibi. Kaşa da gelemedi ya.
Ee, biz bir gider geliriz. Ne diyorsun?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bakayım, ben anlamadım burada.
Halik ellerine sağlık bro.
Nasıl buldun?
Porsiyonu bir tık büyük olsa olmaz. Anladın mı? Bunun bir ayarı vardır muhtemelen.
Bayar. Tabii ki de bayar.
Zaten porsiyon ne olursa olsun Furkan abiyle ben baş başa bir yemekteysek üçte ikisini abim yer, üçte biri benim hakkımdır. Bizim mesela abi kardeş ilişkimizde yazılı olmayan kurallar vardır.
Bir de Mert Efe hiçbir şey bitiremez. Asla. Mesela çok...
Yani gördünüz daha bir çatal aldım. Önceki abidik gubidik adı neydi kankam?
Somon tartar.
He ben yiyorum bu arada ha.
Somon tartu neydi lan? Somon tartarda da gördüğünüz üzere bir tane yedim, bir tane daha yiyeyim dedim, onu da yere düşürdük. Bir ön Carpaccio'dan da sardı bir şey yaptı, dürüm yaptı kendine.
Ben beğenmedim bu arada. Ben beğenmedim bunu. Pek güzel değil.
Afiyet olsun.
İnanılmaz bir adamsın ya.
Çok güzel bu arada.
Bir daha aşağılık lezzetlere gelmem ama keriz lezzetlere okey. Aşağılık da güzel be.
Yok mu o zaman bir çekmemiz aşağılık lezzetler?
Hadi artık.
Üçünden en çok hangisini beğendin?
Somon tartarı beğendim.
Hiç kimse duymuyor. Somon tartar.
En çok somon tartarı beğendim. İki budur. Dana carpaccio sondadır.
Ben de aynı sıralamayı veriyorum sana. Somon tartar da...
Somonda bir kendimizden bir şey yakaladık. Ekmek vardı.
<laughs>
Rus salatası vardı. Bizden bir şey vardı orada.
Değil mi?
Somon arada kaynadı. Bunu da yumurta gördük. Kıymalı yumurtaya benzettik.
Benzettik.
Ama dana carpaccio eti... Bu arada şefim sen ayakta kaldın. Gel sen biraz böyle. Gel azıcık vallahi otur. Benim yerim var zaten.
Evde sıkıldın mı kendine yapar mısın somon tartar?
Yani somon bulmak birazcık sıkıntı olduğu için ya Üsküdar, yani kendi bulunduğum yerde. O yüzden pek tercih etmiyorum. Kendim evde olduğu zamanlarda.
Sizin de bulunduğunuz yerde Makro Center yok mu?
Üsküdar'da yok.
Biz mesela Makro Center'sız yapamam.
Bizim oraya Migros yeni geldi.
Ben vallahi her gün A yüz bir. Ee, evet, sen en çok somon seviyorsun.
Evet, somon tartarı çok seviyorum.
Anladım abi. Vallahi hocam elin sağlık. Elin çok güzel. Bu arada bunların hepsi çok lezzetli. Biz kroyuz. Biz o kadar alışmışız ki tavuk dönere. Ee, bence güzel ama çok pahalı bu Türkiye'de bunlar ya.
Ya doyurucu değil, doyurucu değil, asla doyurucu değil.
E farklı bir şey.
Evet evet yani küçük porsiyon sadece tadım tad alma. Yani biz ona alışkın değiliz yani coğrafyamızda durmadan ye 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 olduğu için pek şey değil ama yani elimizden gelince yapıyoruz.
Hmm. Ama bunlar yani bir şey söyleyeyim mi? Toplasan şurada bir...
sekiz yüz T L yedik, ben beş lira bahşiş verdim.
Helal olsun lan sana. yüzde onu bile seksen lira.
Çıkar ver. Çıkar ver. Kanal sahibi sen değil misin? Benim abim değil misin? Çıkar ver.
Kanaldaki yirmi dolarım vereyim.
Ulan hadi be.
Hadi be.
Hadi be.
Gelsin artık bu video bir iki milyon izlensin bir.
Gelsin yirmi dolar. yirmi dolar. Hadi artık çıkart ver.
Yok.
<laughs> Gitti hemen ya. Şef adayımız Halil'i de Instagram'dan takip edelim. Böyle yani güzel yemekler paylaşıyor. Paylaşıyor mu?
Paylaşıyorum.
Paylaşıyormuş. <laughs> Ben de yeni öğrendim.
Reçeteleri paylaşıyorum ya.
Şaka şaka paylaşıyor biliyorum. Benim de zaten kendisi arkadaşım olduğu için. Evet arkadaşlar, bugün keriz lezzetleri tattık. Somon tartar, dana carpaccio, kıymalı yum- e, ne?
<laughs> Steak tartar.
Kıymalı yumurta.
Steak tartar. Bunların çoğu, yani bir tanesi tamamen çiğ, diğeri de yarı çiğ sayılır. Bunlar mekanlarda böyle çok pahalı olan yiyecekler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan, Mert Efe'yi Instagram'dan, Hali'yi Instagram'dan, beni YouTube kanalımdan, Mert Efe'yi olacak YouTube kanalından,
Samet Bey vallahi ailem ve arkadaş çevrem baskı yapıyor.
şu anda bir yok. Halil'in olmayan YouTube kanalından. Benim YouTube kanalımdan bildirimlerini açıp likelarsınız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sofranızdan cheddar eksik olmasın.